Pasta, börek, çörek ne varsa hazırlayalım. Akşama misafirlerimiz var.
Ya akşama nasıl hazır edeyim hepsini? Yetişir mi ki?
Aa, biz de sana yardım ederiz Fadime.
Ben de geldim yardıma. Hadi bana da bir iş verin Muazzez teyze.
Aa.
Sen hamur aç bize.
Ha şey, açayım da ben hamur açmayı pek bilmiyorum ki. Ama yardım edersen.
Kız sen nasıl ev kızısın? Hamur atmayı bilmeyen ev kızı mı olur?
Canım o iş kadını. Kimileri kariyer yapar, kimileri hamur açar.
Ben de kariyer yapıyorum ama hamur açmayı da biliyorum anne.
Kızım, mutfak merak işidir. Nil kızımın herhalde merakı yok mutfağa.
Aa, olur mu? Var aslında, var. Ama benim hamur işleriyle pek fazla aram yok.
Fadime, dolma da yapalım, saralım. Aslanım pek sever dolmayı.
E ben onun içini hazır ettim.
Aa, yaşa sen, yaşa.
Yapraklar da burada.
Aa, bunlar buruş buruş. Bunlar olmaz. Taze toplamak lazım. Al bunları.
Şimdi ben onunla uğraşamam. Yemekler yetişmez.
Ben hemen toplarım. İki dakikada.
Sen anlar mısın yapraktan?
Tabii canım. Biz küçükken hep toplardık babaannemle birlikte.
Ha, iyi o zaman bak, körpe ve küçüklerinden toplayacaksın, tamam mı?
Küçüklerinden.
Heh.
Bahçeden.
Bahçeden hadi.
Küçücük körpelerden.
Ay anne, bu şimdi asma yaprağı diye cevize dalmasın.
Ha. Kız sen ne berbat bir görümcü olacaksın. Bu eve gelen gelin yandı. Senin çenenden kurtulamaz. Cır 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 böyle kaynana gibi.
İyi başıma iş aldım. Ay başıma iş aldım. Nasıl bir şeydi bu asma ağacı? Küçükken babaannenle toplarmışsın. Laflara bak ya. Hiç sen asma ağacı gördün mü hayatında? Bu mu? Değil bu. Hay Allah'ım, Allah kahretmesin. Nasıl bir şey acaba bu? Nasıl bir şey? Ödümü patlattın Demir. Ne oldu? Bugün de King Kong mu oldun? Ne oldu? Ha?
Ha?
King Kong.
Kikok. Ha, ne oldu? Ne oldu? Ya bırak Allah aşkına böyle ödekliği bırak optik. Ne yapıyorsun? Ne arıyorsun bizim bahçede?
Asma ağacı arıyorum. Küçükken toplardık babaanneyle.
Ha, asma ağacını arıyorsun.
Ha, ne, ne? Evet, nerede?
Ağaçtan.
Evet.
Asmanın ağacı olmaz.
Biliyor musun yerini?
Ağacın mı?
A ağacı.
Asmanın yerini biliyorum da ağacı yok, gel.
Nerede olur?
Gel. Asmadan gel asmadan.
Nereye gidiyoruz?
İstancıymış basmadan. Yürü bak.
Bu şuralarda bir yerde dedi anan.
Tamam sen yürü gel gel.
Gel.
Manda yuva yapmış söğüt dalına. Aman aman.
Nereden aldım ki başıma bu işi? Sen bana mı bakıyorsun oradan?
Evet.
Tamam bakacağım da kalk da bak şu yukarıdaki körpelere uzanamıyorum. Yardımcı ol biraz. Gel bir işe yara.
Öyle mi?
Ha şu, bak şunlar çok güzel ya. Kocaman. Şu da idare eder.
Hadi yardım et, gel çık. Ne yapıyorsun be?
Ha? Yardım ediyorum işte bak.
Dur dur öyle duramam. Böyle olmaz.
Al al şu körpeleri al bak şurada var. Al onu ha.
Aa, yahu hani bunlar birbirini yiyordu. Ne zaman böyle can ciğer kuzu sarması oldular?
Aa, Hakkı Bey, çocuklar bahçede. Sen ne yapıyorsun orada?
Gel gel. Ya ne yapıyor bunlar orada? Ha? Baksana hayatlarından çok memnun gözüküyorlar.
Aa, e canım şakalaşıyorlar işte.
Gel serinleyelim gel.
Demir! Demir!
Hadi bir iki hop hadi hadi hadi.
Ay! Bak bağırırım şimdi. Muazzez teyzem.
Tamam tamam.
Her şey.
Hı.
Şu az mı oldu ya? Hı?
Nasıl?
Az, asma. An annene kadar var bu.
Ha.
Toplayalım biraz da gel.
Tamam.
Aman Hakkı Bey, senin ayaklandığını fark etmesinler. E, yoksa bir çuval inciri berbat ederiz ha.
Bana bak.
Ha.
Siz ne işler çeviriyorsunuz hepiniz ha?
Ay ne işler çevireceğiz. Biz bunların aralarını yapmaya çalışmıyor muyduk? Ha?
Hmm.
Hazır bak böyle ne güzel tavına gelmişken. Değil mi? Şimdi seni fark etmesinler.
Hmm, havle ve la kuvvete. <laughs>
Hadi, hadi sen yat. Nekahat devresindesin daha.
Of. Oy.
O getirdim onları. Çabuk at tencereye haydi. Kız çabuk geç kaldı.
Tamam tamam.
Vay babam be, börek yıkılıyor ne biçim kokmuş Fadime.
Uşuğuma bunun daha on dakikası var. Acıktıysan sana bazlama vereyim şurada.
Problem değil. Ben sabır timsali bir insanım Fadime. Yani doğada çok aç kaldım ben, anlatabiliyor muyum?
Bilmez miyim? Kurbağa da yemişsin, yılan da.
Kurbağa ve yılan mı? Esas ne biliyor musun? Fare. Farenin hastasıyım. Onun böyle kafasını kopararsın. Böyle kuyruğuna ama ateşi göstereceğim böyle az göstereceğim. Bir de öbür tarafı göster. Kurutmayacaksın eti ona göre.
Ya bir sus da. Hep kaldırdın midemizi akşam akşam.
Ay Demir, Demir.
Evet, burada durumlar nedir bir göreyim bakayım.
Oo, John Weissmuller. Anne, Jane gibi olmuşsun, yıkılıyorsun.
Ay Muazzez teyze çok şık olmuşsunuz.
O senin güzelliğin yavrum.
Ben izninizle bir Hakkı Bey'i görmek istiyorum.
Olmaz. Yani şimdi olmaz. Hakkı Bey uyuyor.
Ha, <laughs> biliyorum biliyorum uyuduğunu da bir göreyim istedim.
Sen tabii ki göreceksin. Ama şimdi ben bir bakayım. Hani müsait mi değil mi? Oldu mu yavrum? Hadi işinize siz.
Kadın üzüntüden kafayı yedi yemin ederim ya.